Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Hanımefendilerim, beyefendilerim, nasılsınız benimkiler? Arkadaşlar yine şimdi aklınızdaki kişiler için bir açılım yapacağız. Bakalım onlar anın enerjisinde genel gidişatta ne durumdalar? Niyet ediyorum zamansız bir zamanı ve kolektif adına. Kusura bakmayın 2 gündür video çekemiyorum çünkü yoğun eğitimlerim vardı. Çok güzel bir eğitimden geçtim yine bu 2 günlük süreçte. Her hafta zaten yeni yeni eğitimler alıyorum. O yüzden çok fazla zamanım kalmıyor. Bir yanda kendi eğitimlerim, bir yanda seanslar. Yani çok fazla boş vaktim yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Fırsat buldum ama her dakikada yine videolar çekiyorum. Sizleri de videosuz bırakmamaya çalışıyorum. Bakalım şimdi aklınızdaki kişiler genel gidişatta ne durumdalar? Şöyle bir bakacağız şimdilik. Neler var neler yok hayatlarında. Değişen bir enerji var mı? Hep birlikte göreceğiz sizlerle.
Zihinleriyle başlayacağız aklınızdaki kişilerin, bakalım kafaların içinde neler var, hangi enerjiye sahipler. Şöyle bir bakalım. Kategori kategori şeklinde bakacağım. Zihni, kalbi, eylemi şeklinde. Ona göre zaten sizler de almanız gereken bütün dersleri buradan alabilirsiniz. Aklınızdaki kişiler ne düşünüyor, ne planlıyor diye. Şimdi kolektif enerjiye şöyle bir baktığım zaman aklınızdaki kişiler başka başka olasılıklara da bakıyorlar. Sizinle yarım kalmışlar çünkü arada başka başka olasılıklar var. Başka olasılıklar olduğu için de aklınızdaki kişiler bunu sizden birazcık gizlemişler arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani şimdiye kadar çok fazla böyle şeytanlık yapmışlar. Bir koltukta 2-3 karpuz birden taşımaya çalışmışlar. Sizi kurban etmişler bu ilişkide. Çünkü kendi tutkularının, kendi arzularının peşinden giden bir aklınızdaki kişi varmış şimdiye kadar. Kendi böyle cinsel tutkularının peşinde gitmeye çalışan, günlü gün etmeye çalışan bir aklınızdaki kişi varmış. Ama şu anda diyor ki evet senin düşmanlığını kazandım ama diyor beni affetmeni istiyorum. Geçmiş yaşamlar sebebiyle diyor senin çok canını yaktım. Ama iyileşiyorum diyor. Yani artık iyileştiğini söylüyor. Birazcık direnmiş aklınızdaki kişiler size karşı. Size gelirken yarım kalmışsınız. Size gelmek istememişler. Çünkü başka başka olasılıklara bakıyorlarmış. Yani arada başka partnerler girmiş. Ve bunu da sizden gizlemişler. Aslında hayatınızdaki yani kutsal insanlar, siz de onlar için kutsalsınız. Onlar da sizin için. Yani bu bir yol, bu bir süreç. Ama aklınızdaki kişi bu süreci saçma sapan şeylerin peşinde koşarak boşu boşuna tüketmiş yani. Şu anda da diyor ki evet ben başarısız oldum. Benden ama diyor sana çok hızlı haberler gelecek. Evet diyor şimdiye kadar zamana bırakmıştım seni ama artık şefkatini istiyorum. Yani kader çarkıyla da şunu söylüyor zaten. Yani burada işleyen bir kader planı var ve bu kader planı o her ne yaparsa yapsın tekrardan onu bütün gittiği yollarda size doğru çıkartmaya çalışıyor. Yani o habire istediği kadar geçmiş yaşamların peşinden gitsin, araya başka başka partnerleri alsın. Ama şöyle bir süreç var. Şimdiye kadar ikilemde kaldığı, yaptığı şeytanlıklar her neyse artık onları bıçak gibi kesip atmak istiyor.
Yani şu anda biraz yaptığı hatalarla yüz yüze kalan bir aklınızdaki kişi var. Yani bugün enerjisinde aklınızdaki kişiler diyor ki evet başka başka olasılıkların peşinden gittim. O yüzden şimdiye kadar hani sana gelmedim. Çünkü kendi şeytanlıklarıyla meşgulmüş. Kendi şeytanlıklarının peşinden gitmeye çalışmış. O her şeytanlık peşinden koştukça da tabii ki önüne bir sürü blokajlar, bir sürü engeller çıkmış. Kişi bunun farkında. Size çok bağımlı aslında ama yani direniyor. Hala direnen bir aklınızdaki kişi varmış. Ama diyor ki yani ben artık kendi iş dünyama döndüğümde diyor, direndiğim ne kadar konu varsa, ikilemde kaldığım ne kadar konular varsa diyor, artık bunlar beni hem yordu hem de hayatında hep geriye düşmesine sebebiyet vermiş. Yani çok fazla ilerleyememiş. Ama burada şöyle bir gerçek var. O kedi yeniden sizin ayağınıza gelecek. Ondan size çok hızlı haberler var. Yani kafasının içinde zaten kendi iç hesaplaşmasıyla meşgul olan bir aklınızdaki kişi var. Yani şimdiye kadar gelememiş çünkü başka başka olasılıklar da varmış. Yani kişi diyor ki evet yanlış yaptım, zamana bıraktım. Hani o zaman zarfında da diyor hani kendi bildiğimi okumaya devam ettim. Huylu huyundan vazgeçmez. Bu da vazgeçmemiş. Kendi bildiği huylarından devam gitmeye çalışmış ama tabii ki bir sürü başarısızlıklarla karşı karşıya kalmış. Bir de şöyle bir kalbine bakalım. Bakalım kalben neler söyleyecek. Kalbinde de öyle. Yani bu kişi o kadar çok hilebazlıklar yapmış, o kadar çok arkadan işler çevirmiş ki kendi alışkanlıklarının peşinden çok fazla gitmiş. Çünkü yalnız kalma korkusu varmış. Yani yalnız kalmamak için her yolu denemiş. Her türlü şeytanlığı yapmış ve yaşatmış size de. Kişi, hani bu kişi zaten bunu itiraf ediyor kolektif enerjide. Hani diyor ki ben kendi doğrularımın peşinden gitmeye çalıştım ama benim bildiğim bütün doğrular aslında yanlışmış. Çünkü diyor hani benim doğrum yalnız kalmamaktı. Kalmadım. Bir sürü kurnazlıklar yaptım ama pişmanım diyor. Şöyle bir bakalım kartların detayına. Zaten çok fazla yalanlar dönmüş. Bakın burada da hani yalan kartını verdi bize. Yani kişi diyor ki ilahi adalet onun tepesindeymiş. Nur oradan çık anneciğim. Çık kenara. Gel yanıma gel. Gel hadi burada oyuncaklarınla oyna anneciğim. Düşersin, oraya çıkma. Benim kız da arkada sandalyeye çıkmış. Oradan şeye almaya çalışıyor. Bir tane çanta asmıştım. O çantayı almaya çalışıyor. <laughs> Bütün eşyaları oraya zulalamış benimki. Evde bulamadığım ne kadar şey varsa hepsini o çantanın içinde buluyorum yani. Götürüp götürüp onun içine atıyor. Şimdi gene oraya çıkmış. Düşer, aklım onda kaldı şimdi. Gel annem, gel yanıma gel.
Şimdi aklınızdaki kişiler diyor ki ilahi adalet onun bir türlü tepesinden ayrılmamış. Yani yaptığı her türlü adımda, attığı her türlü adımda bir şekilde peşindeymiş. Yani diyor aklım hani allak bullaktı. Böyle biraz ailevi sorunları da varmış. Bu kişi eğer evliyse, çoluğu çocuğu varsa yani o kadar kalabalığın içerisinde yalnız kalmış. Hani diyor ki aklım karıştı, ne yapacağımı bilemedim. Size karşı tutkuları var ama bir o kadar da kurnaz olan bir aklınızdaki kişi var. Her şeyin farkında. Sizi sırtından bıçakladığının, arkadan çevirdiği dolapların, kendi bindiği dalı kesmiş. Yani şu hayatta arkadaşlar ne ekersen en sonu onu biçersin. Kötülük eken kötülük biçmeye mahkumdur. Bu kural hiç şaşmaz. Yani şimdiye kadar bazı insanlar hani bazı danışanlarım da geliyor ama zengin ama şöyle ama böyle, tamam da ama o paranın tadını çıkartamıyor. Mutlu değil, keyfi yerinde değil. Çok insanlar var. Hani aklınızdaki kişiler de durumu iyi olabilir. Ama burada yani kendi parasını dahi yiyemeyen bir aklınızdaki kişi var. Çünkü habire kafası şeytanlığa çalıştığı için zaten bu insana hani dünyayı da bağışlasanız bunun kafası hep kötülüğe çalıştığı için yine hiçbir şeyin kıymetini bilemez. Yani dünyalara sahip olsa gene gözü doymaz, gene şeytanlık peşinden koşar. Yani kendi bereketini, rızkını zaten kaçırmış bir aklınızdaki kişi var. Kişi diyor ki ben kendi alışkanlıklarımın peşinden gittim, yalanlar söyledim ama utanç içindeyim diyor. Size böyle çok kendi gururu sebebiyle kibirli davranmış, arkasını dönüp gitmiş, günah çağrıda bulunuyormuş. Yani şimdiye kadar hep demiş ki yani gel böyle yasak ilişkiler yaşayalım, yasak yollara başvuralım, böyle hani kimsenin onaylamadığı ilişkileri hani yaşamaya davet etmiş şimdiye kadar sizi. Ama yaptığı yalanların, yaptığı maskelerin, kurnazlıkların farkında. Şöyle bir durum var. Kendini şu anda hiç gibi hissediyor. Yani zamanda yapmış olduğu bütün kötülükler sebebiyle hala hazırda da hala bir kötülükle meşgulse yani bunun acısını çok fena çekecek. Zaten çekiyor. İyice yani daha da o bataklığın içinde çırpındıkça çırpındıkça batmaya çalışan bir aklınızdaki kişi var. Yani her ne yaparsa yapsın, yaptığı her işte yüzüne gözüne bulaştırmaya mahkum bu insan. Yani zamanda size bir sürü sırtınızdan kılıçlar sapladığı için şimdi size sapladığı kılıçlar, hani ben hep derim keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner. Şimdi hepsi onun sırtına kilitlenmiş durumda. Yani size yaptığı bütün şeytanlıklar onun tek tek bütün sırtına batmış durumda. Şu anda kendisi böyle. Zihnen de kalben de çok kötü bir hale gelmiş. Çünkü o size ihanet etti, bir başkasını seçti, başka başka olasılıkların peşinden gitti. Tabi seçmiş olduğu insanlar da şu anda onun sırtına aynı kılıçları saplamakla meşguller. Bu kişi de diyor ki o yüzden ben diyor yani kendimi boşlukta hissediyorum. Bu kişi gerçekten kendini boşlukta böyle bir hiç gibi hissediyor. Yani aldığı nefesin bile tadı yok. Attığı her adımın ona hiçbir kar getirmediğini farkında. Yani maddi manevi kitlenmiş olan ve duaya, meditasyona yönelmiş olan bir aklınızdaki kişi var. Yani bu işin içinden çıkabilmek için çok fazla aklı karışık, çok fazla duaya yönelmiş. Ama her ne yaparsa yapsın yaptığı yol yani kötü bir yol olduğu için, gittiği her yol kötü olduğu için yani çaldığı her kapı, açılan her kapı da ona kötülükle açılıyor.
Kişi bunun farkında arkadaşlar ve şu anda da yaptığı her şeyle yüz yüze kalan, yüzleşmeyi yapan bir aklınızdaki kişiyi ben gördüm. Bakalım eyleminde neler söyleyecek size karşı. Yani büyük bir iç hesaplaşması var. Yani bugün itibariyle aklınızdaki kişi ne yapıyor derseniz, yani yaptığı, geçmişte yaptığı olaylar sebebiyle şu anda gerçekten büyük bir yüzleşme, büyük bir iç hesaplaşmaya girmiş. Zaten bu insanın hayatında bir başka partner var ama o partnere de sadık değil, onu da aldatıyor. Şu anda onu da aldatmakla meşgul. Ya bunu da zaten bizzat söylüyor. Yani bu nereye gitse o insanı böyle aldatmış şimdiye kadar. Hiç kimseye sadık kalmamış. Kendine bile sadık kalmamış. Kişi zaten kendinden kaçıyor. Diyor ki ben kalbimin kapılarını kapattım. Mantık çalıştırıyorum. Yani çıkarları nereye rast gelirse o tarafa doğru giden bir aklınızdaki kişi var. Ama bunu yaptıkça da iyicene maddi manevi tıkanan, çürüyen bir aklınızdaki kişiyi ben görüyorum. Fırtına içinde fırtına yaşamış. Şimdi aklınızdaki kişi şunu söylüyor. Yani diyor ben gözümün önünü görmedim, kendimden kaçtım, sorumluluktan kaçtım, seni erteledim diyor. Ama sıradan bir ilişki istiyormuş. Sıradan bir ilişki istiyormuş ama ertelemeye gitmiş. Ertelemiş. Yani sizle alakalı durum her neyse güzel bir sayfa açmak istemiş ama güzel bir açmak istediği bu sayfayı da ertelemiş. Ama şimdi şunun bilgeliğine varmış. Emek vermesi gerekiyor. Yani stratejik bir hamle de olsa bir hamle yapıp hani size diyecek ki gidilecek tek yer, gidilecek son yer sensin. Gerçekten öyle çünkü. Bu kişi şunun farkında, yani imparator gibi davrandıkça, benim kurallarım, benim sınırlarım dedikçe daha da fırtına içinde fırtına yaşıyor. İki yakası bir araya gelmiyor. O yüzden de bu kişi diyor ki yani ben senin şefkatini istiyorum. Ama diyor zamanda o kadar yanlış yaptım ki o yaptığım yanlışlar daha kadar birikti birikti. Şu anda yani yaptığım hatalar sebebiyle sana gelebilecek zaten bir potansiyel kalmadı. Daha kadar engeller var. Sana gelmek istiyorum ama nasıl geleceğimi bilmiyorum diyor. Gelirse sadakatle gelmek istiyor. Bir geçitten başka bir geçite doğru geçmeye çalışan bir aklınızdaki kişi var. Hayatında da başka insan var. Ama diyor ki hayatıma ben başka o enerjiyi aldım. Hayatımdaki o diğer karmik partnerim diyor. Onun yüzünden ben sana şimdiye kadar haksızlık yaptım. Onun yüzünden her şeyi kontrol etmeye çalıştım. Onun yüzünden her şeyi senden esirgedim. Sana vermediğim her şeyi ona verdim ama şu anda yani sana vermediğim ne varsa bin misliyle hepsini kaybetmeye başladım diyen bir aklınızdaki kişi var. Maddi manevi iyi değil bu kişi, onu söyleyebilirim. Hayatında fırtına içinde fırtınaya girmiş. Yani hayatından bir türlü fırtına eksik olmamış bu kişinin. O yüzden de diyor ki yani benim sana karşı hayallerim var. Birlikte zaman geçirdiğimiz o güzel günleri özlüyorum diyor. Gerçekten özlüyor. Yaptığı yanlışın farkında. Yani diyor yanlış bir seçim yaptım ama diyor ben diyor zenginliğimi artık kaybetmeye başladım. Yani maddi manevi elinde avucunda ne varsa kaybetmeye başlamış.
Yanlış yaptığının farkında. Maddi manevi zaten iki yakasını bir araya getiremiyor. O yüzden diyor ki battı balık zaten yan gidiyor. Hani seni ertelesem de kaçsam da sorumluluktan da kaçsam zaten gözümün önünü görmüyorum da zaten maddi manevi iyi gitmiyor işler diyor. Sana o yüzden hani gelmeyi erteledim ama hani o süreçte de seni ertelerken biraz hayatımı yaşayayım dedim diyor. Ama yine yani fırtına içine fırtınaya kapılmış. Bir türlü düzeltememiş. Yani o hayattan biraz keyif almak için sorumluluktan kaçıyor. Böyle kendinden kaçıyor ama kaçtıkça da başından fırtına eksik olmuyor. Yani rezillik içerisinde bu kişi. Battıkça batıyor, battıkça batıyor. Yani şu anda kendini bütün hani o kafasını kumun içine gömmüş ama yani sorunlardan kaçamıyor maalesef. Yani kafanı kuma gömmeyle maalesef hiçbir sorun bitmiyor. Bu kişi sadece kafasını kuma gömmüş. Yani sen dünyayı görmüyorsun ama bütün dünya seni görüyor. Ayan beyan ortadasın yani. Bütün benliğinle, bütün vücudunla oradasın. Sadece kafanı kuma gömmüşsün. Yani sorunları görmemezlikten geliyorsun. Yani sistem de diyor ki ey aklındaki kişi diyor. Yani sen bu aklınızdaki kişiye söylüyor. Yani sen diyor bu tür sorunlardan kaçarak, bu şekilde sorumluluklardan kaçarak hiçbir şeyi başaramazsın diyor. Elini o taşın altına uzatması lazım. Çünkü konfor alanı insanı çürütür arkadaşlar. Kendi konfor alanınızda kaldığınız müddetçe çürümeye mahkumsunuzdur. Ot gibi yaşamaya mahkumsunuzdur. Aklınızdaki kişiler de şu anda ot gibi yaşıyorlar. Niye? Çünkü kendi konfor alanlarında çürümeye başlamışlar. Yani maddi manevi zaten bir kişi kendi konfor alanının arkasına sığındıysa kaybetmeye de yok olmaya da mahkumdur. Bu kişi şu anda kendi kendini bitirmekle meşgul. Yani kişi resmen kendi kendini bitirmeye oynuyor. O yüzden de diyor ki ben kendi iç dünyama döndüğüm zaman diyor yani çok fazla değişken davrandığım için, hani sana karşı bir iyi bir kötü olduğum için, bir sıcak bir soğuk davrandığım için, bazen seninle düşman gibi bazen dost gibi sana karşı yaklaştığım için pişmanım. O yüzden de yıkıldık diyor. Ben neden yıkıldığımızı biliyorum. Bütün suç bende, o yüzden de kendime öfkeliyim diyen bir aklınızdaki kişi var. Çok öfkeli. Yani sizin ne kadar kutsal olduğunuzu anlamış ama yani jeton geç ve köşeli dönmüş. Yani jeton geç ve köşeli olarak düştüğü için şu anda istese de bir şeyleri artık toparlayamıyor. Ama bütün benliğiyle çalışıp emek vermeye çalışacakmış. Yani elinden geleni fazlasıyla yapmaya çalışacak olan bir aklınızdaki kişi var. Bütün engellere rağmen, bütün maddi manevi yetersizliklerine rağmen size gelmeye çalışan, size geldikten sonra asıl zenginliğe ulaşabileceğini düşünen bir aklınızdaki kişi var. Çünkü şimdiye kadar yani hayal ettiği o zenginlik mertebesine bir türlü ulaşamamış. Yani sizden ayrıldıktan sonra bu karmik partnerle yoluna devam ettikten sonra daha da kötüye, daha da uçurumun dibine kadar gitmiş iyice. Zaten uçurumdan aşağı yuvarlanmış, olan olmuş, biten bitmiş. Fırtınanın içerisinde zaten fırtına yaşamış. Yani yaşarken ölümü bir tatmış bu kişi. Şu anda da zaten tekrardan yaşamaya çalışıyor ama tabii ki birazcık yaralı bir aklınızdaki kişi var. Yani şu anda aklınızdaki kişiler bayağı bir yaralı. İyi değiller, onu söyleyeyim.
Maddi manevi olarak iyi değiller. Siz ne derseniz deyin. Yani bu kişinin parası da olsa pulu da olsa şu anda hani kendi malını yiyemeyecek bir vaziyete gelmiş. Çünkü iyi değil bu kişi. Fırtına var. Hayatında fırtına var. Bu fırtına da onu maddiyatta, maneviyatta ve zaman olarak iyice kitlemiş. Sıkışıp kalan bir aklınızdaki kişi var. Çünkü hayatındaki bütün problemler, bütün sorunlar daha kadar birikmiş. Şimdi hani bir kar tanesini düşünün. Küçüktür, yuvarlanır yuvarlanır artık böyle bir çığ tanesine dönüşür. Kocaman bir böyle topa dönüşür. Yani o çığ tanesi de hani böyle büyüdükten sonra işin içinden iyice çıkılamayacak bir vaziyet ve hale dönüşür olaylar. Aklınızdaki kişide de böyle olmuş. Küçük olaylar birike birike, katlana katlana artık daha kadar engeller haline gelmiş. O yüzden de bu kişi diyor ki ben sana gelmek istiyorum, senin için çaba göstermek istiyorum ama bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum diyor. Bir şeyleri yapmaya çalışıyor, vazgeçiyor. Bir adım atıyor, vazgeçiyor. Yani size karşı gelmeye çalışıyor, tekrardan vazgeçiyor. Yani bugün enerjisinde bir hayli gerçekleri böyle kafasına kafasına yiyen, gerçeklerle direkt bizzati karşı karşıya kalan, kendi yaptığı bütün hataların farkına varan bir aklınızdaki kişi var. Ve bu kişi maddi manevi iki yakasını bir araya getiremiyor, toparlanamıyor. İstediği konum ve seviyede değil. Gün geçtikçe belki düzelirim diye bir şeyler yapmaya çalışıyor ama nafile. Yani maddiyatta, maneviyatta kendine ne kadar, hani bir insanın kendine yapamayacağına kadar kötülük varsa hepsini de yapıyor şu anda. Yapmış da yapmaya da devam ediyor. Çünkü gözünün önünü görmüyor. O kadar fazla yüklerin altına girmiş ki yani o yüklerin altına nasıl kalkacağını bilmiyor. Çok büyük bir blokaj, büyük bir engel var. Yani size gelirken bayağı bir büyük bir fırtınalarla cebelleşerek geliyor. Onu söyleyeyim. Hani aklınızdaki kişilerden gelenler olursa şunu bilin ki hayatında çok büyük fırtına var. Yani yalan söylemiyor, gerçekten fırtına var. Çünkü o kadar çok yalanların içine gömülmüş ki. Bir ortak yakın geleceğinize bakalım. Olası gelecekte sizleri neler bekler bu aklınızdaki kişilerle? Şöyle bir bakalım anın enerjisinde. Şimdi aklınızdaki kişilere olası yakın geleceğinize de baktığım zaman evet siz gerçekten onların hani ruhunun diğer yarısısınız, biliyorlar. Hani ruhları size aşık ama dengede durmakta zorlanıyorlar. Size gelseler bile hala bahanelerin arkasına sığınacaklar. Kendilerini bir 9 ay boyunca bir geriye çekmek gibi bir niyetleri var.
Ama bu süreç bazen uzar, bazen kısalır. O kadarını ben bilmiyorum arkadaşlar. Ama şunu söyleyeyim, bugünün enerjisinde arkasını dönüp gidiyor. Bir yol ayrımına geldiği zaman size gelemiyor, istese de gelemiyor. Çünkü yani büyük bir blokaj var. Yaptığı bütün yalanlar, dolanlar, bütün ihanetler, bütün maskeler, bütün kurnazlıklar şu anda dağ gibi önüne birikmiş. Önüne böyle bir set çekmiş. Bu kişi gözünün önünü görmüyor maalesef. Onu söyleyebilirim. Hani yol ayrımına gelip sizi seçmek istese dahi artık size ulaşamayacak olan bir aklınızdaki kişi gözüküyor. Yani bugün enerjisi böyle. Mücadele etmek istese bile nafile. Çok fazla acı çekiyor, çok fazla üzülüyor. Siz onun dünyasında önemlisiniz ama bu kişi şu anda maddi manevi çok büyük engellerle, çok büyük sıkıntılarla karşı karşıya. Çok büyük bir şekilde canı yanıyor. Yani hani sizi kırdığı yerden şu anda birileri de onu kırıyor. Maddi manevi bu kişi şu anda yani cehennem azabı yaşıyor. Çok net söyleyebilirim. Size yaşattığı ne varsa bin mislini şu anda 10 katını bu aklınızdaki kişi çekmekle meşgul. Yani bugün ne yapıyor derseniz aklınızdaki kişiler maddi manevi bedel ödemekle meşgul. Ben bugün aklınızdaki kişileri hiç iyi görmedim. Çok büyük bir fırtına var hayatında. O fırtınanın içinden nasıl çıkacağını bilmiyor. Yani şu anda aklınızdaki kişiler bitmiş durumdalar. Onu söyleyebilirim. Size gelse bile yani mecburen bahanelerin arkasına sığınmak zorunda kalacaklar. Çünkü sistem onları kitlemiş. Yani kendi yaptığı şeytanlıklar kendi ayağına dolaşmış diyebilirim. Yani aklınızdaki kişilerin bugünkü enerjisi çok kötü arkadaşlar. Aklınızdaki kişiler büyük bir yalnızlığın içindeler. Büyük bir böyle çaresizliğin içindeler. O yüzden aklınızdaki kişilere bugün hiç bulaşmasanız iyi edersiniz. Çünkü hayatında bir fırtına var ve gerçekten bu fırtınadan nasıl sağ çıkacağını bilmiyor. Yani bu fırtınadan sağ çıkarsa sizin için emek gösterecekmiş, çabalayacakmış. Ama bu fırtınadan ola ki sağ çıkamaz. Orada bir şeyler ters giderse artık kendi yalnızlığına gömülecek olan bir aklınızdaki kişi var. Bugün yani aklınızdaki kişileri ben çok karamsar gördüm. Bilginiz olsun. O yüzden kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, huzurla kalın. Kendi keyfinizin peşinden koşun arkadaşlar. Size iyi gelen şeylerin peşinden koşun. Bırakın aklınızdaki kişiler de biraz acı çeksinler. Onlar bunu çoktan hak etti. Onlar bu yalnızlığı çoktan hak ettiler. O yüzden boş verin. Siz yani kendi hayatınızın tadını çıkarmaya bakın. Bırakın bunlar da sürünsünler. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle, saygıyla kalın, huzurla kalın. Hayat enerjisiyle kalın. Çok güzel böyle bolluk bereketle kalın inşallah. Sizin hayatlarınız çok güzel olsun. Bırakın aklınızdaki kişiler de ne hali varsa görsünler.
Kendi kazdıkları kuyuya kendileri düşmüşler. Şimdi de o kazdıkları kuyunun içinde böyle çıkmaya çalışıyor ama çıktıkça da çıkamıyor maalesef. Çıkmaya çalıştıkça daha da o çukurun içine o bataklığa iyice saplanmış olan bir aklınızdaki kişiyi gördüm. Bugün hal ve gidişatları hiç iyi değil. Hem maddi hem manevi bu kişiler iki yakasını bir araya getiremiyorlar. O yüzden ilahi adalet işte en güzel ilahi adalet budur. Yani kırdığı yerden kırılmış. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.